Üstünüz üst tozlanmış. Bu şey olmaz adam. Sileyim abi. Gerek yok koçum. Neden? Bunu yapmanı kim istedi? Kim git sırtından bıçakla dedi? Adem, bana yardım et dedin. İş ver, ekmek ver dedin. Umudum yok dedin. Verdim Adem. En büyük umudu sana verdim. Sen beni değil umudumu öldürdün. Yazık. Çok yazık.